Kanka sanki var ya şey gibi hissettim böyle. Pochinki'nin sahibiyiz, kötülüklerden koruyoruz. Geri gidiyorlar ya. Böyle. <laughs> Bir yere püskürtüyorsun gidiyorlar. <laughs> Tamam, rahat gezinin. Bir sonraki <laughs> tehlikeye karşı.
Selena Fli.
Beyler e, şey tarafına gidiyoruz. Şu tarafa doğru. Oradan bir araç alıp ilerleyelim buradan ya. Sürüyle uğraşamayız ya.
Diğer Fury'de abi. Hangarlı var ya.
Ney?
Oradan biri sıktı miniyle.
Ha.
Ses geldi mi silah sesi?
Evet evet. Mini diyorum yani Yunus.
Ben havaya flash attım ha.
Bir motor var kanka.
Alalım kanka, gidelim.
Olamaz değil mi Ufuk?
Yok yok, mini sesi geldi.
Tamam.
Adamlar şu an Delay'dan yeni görüyor kanka.
Lan be.
Adam buradaymış lan.
Lan be nasıl?
Oo. Sağ tarafta da şu an yeni çatışıyoruz ha.
Beyler yardım.
Ne o, sisin var mı? Beyler yardım yardım. Acil.
Gördün mü?
Abi araç yok bize gene bu arada.
Geliyorum.
Bir şey yok. Ama koşuyoruz.
Ciddi misin? Ersan dayan.
Abi araba bulmaya mı gittiniz?
Tepe.
Herkes tok burayı kesiyor. Herkes burayı kesiyor. Memo sen ölmedin.
Kanka bitirmiyor.
Beyler oraya çık. Ne?
Bitirmiyor da tümünü açmıyorum. Kendi kendine burada konuşuyor herhalde.
Aynı dünkü gibi. Ersin abi bitiriyor. Seninle konuşmaya çalışıyor galiba. Abi tepe dolu mu? Info verebiliyor musun?
Sağ üstte biraz git Yunus istersen. Memo neredeler?
Kanka burada önümde sol çaprazda.
Yanımda.
Beyler bir kişi bana gelebilir ha, burası boş şu an.
Yanımda. Abi
Ölüyorum.
Kanki araç falan yok.
yanımızda.
Oğlum saldı oğlum.
Gördün Yunus. Biraz daha üste çıkman lazım Ufuk.
Tepe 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 tepe.
Ha tepe mi?
Yunus beğenebilirsin ha.
Tam tepede değil ama Yunus.
Abi şu an sargı basıyorum. İmkansız oraya gelmem bu arada.
Aynen öyle, adam tarayacak Memo ya. Bayağı genişten gelmesi lazım sana.
Hmm.
Ya bir set var ya. Buna düşebilirim ha Yunus.
Yani bu adamlar burada ne yapıyor mesela? Buradaki amaçları ne? Y T. Tamam, amacını anladım.
Basma istersen.
Okey. Sıra mı? Ya şu an eksi yer miyiz bilmiyorum ya.
Ya baydım onu galiba.
Yunus.
Kaç baygın var?
Bay, baymadım mı?
O bayılmadı mı?
Son nerede o?
Bilmiyorum ama
F X var mı?
Aşağıda, altta bir yerde.
Sen bitirdin mi bayılttıklarını?
Bitirdim abi.
Tamam, en altta bir yerde o. Bak gördün gördün, sağdan sağ altta sağ altta Ufuk.
Aa gördün gördün gördün.
Sağ altta ilerliyor bak, koşturuyor ya da.
Sol sol hafif.
Sola sola sola.
Nereye gitti?
Sola doğru sola doğru gitti.
Sol aynen sola doğru git.
Aynen Yunus'a doğru gidiyordu.
Hadi arka geldi. Beni boş ver. Adamlara bela geldi.
Kulübenin orada da.
Gördün gördün bak. Yunus. İnfa atsana.
Aa burada burada burada.
İnfa at.
İki kişi. iki kişi de burada. Ağaç arkasına çekti.
Yat tara yat tara.
Nasıl iki ya?
İki iki.
Yatıp tararsın bak. Oradan.
Sattılar.
Tamam, biraz daha sağ alttan gidersen arkalarına geçersin Ufuk. Daha mantıklı bence.
Abi görüyorsun değil mi? üç saniyelik adamlar kanka. Karşı karşıya çıksak üç saniye sürecek yani.
Çok
Abi
Burada
takıldık
böyle
Pochinki'nin çıkışını bekliyor abi.
ya.
Pochinki'nin çıkışını bekliyor abi.
Ya araç yok. İşte bu araç olsa çıkacağım aslında bak. Hani birbiriyle bağlantılı kaderimiz ya. <laughs> Ufuk alan yedi onlar zaten. Seni gördü mü?
Hmm, gördü herhalde abi. Cover aldığına göre.
Tam buralar çok açık. Aşağıda motor var.
Ona, ona geçmesini bekliyorum da.
Aynı orada.
Sağdakiler burada. Bu da şey, Fury evindekiler.
Bıraksın ghost resmi.
Bak onlar da öldü. Abi sadece Türk takımı oynuyor ya burada.
İsmi sırf ön plana çıksın diye elinden geleni yapıyorlar.
Böyle mi çıkıyor ismi ön plana? Hakaret diyorlar işte.
Saçmalık işte.
Abi eşit şartlarda tamam mı bak. Böyle düzgün bir şekilde oynasak eyvallah diyeceğim ama yayını açmasınlar. Normal bir oynayalım bakalım nasıl oynayacağız. Yayın sağ tarafta açık, sürekli bizi izleyerek oyun oynuyorlar ya. Bana görmesinler abi.
Abi lobi atabilirim ya Ersin abi.
İsimleri görmesinler.
Kart falan var zaten.
Sıkıntı yok, sen bilirsin ya.
Beklemeyelim abi. Sıkıntı yok ya.
At at at.
İz- İzleyip gelip seni burada vuracaklar.
Yo öbürleri de öldü Pochinki'ye gelenler.
Helallik. Helallik bir yere mi gitsin? Tamam abi lobi dönebilirsin. Ben bırakayım onu kendimi.
Ufuk yok mu bir baskının?
Yok abi ya atacağım zaten. Aa lob şey var, fişek varmış.
Aynen baskın baskın.
Abi motor kayboldu gördün mü? Hayır buradaymış.
Ha gözüküyor. Var bir baskının ya.
Baskın mı?
Aynen bir bas ya.
<laughs> Bir set mi?
Motorla bir giriş yap. Unutmasınlar o anı. <laughs>
Bir sete. Tamam dur yapacağım.
Sorun yok aynen. Öyle bir uç ki.
Adam A V M'li body atıyormuş bir de. Ölürüm ben.
Böyle drop seninmiş gibi baskın yap, tamam mı? Hemen drop'a çök, hemen drop al. Yedin onları. Ufuk.
Bak şimdi nasıl giriyor?
Ay sağ, sağdan da geliyor, sağdan da geliyor. Sağ arka ha, yok mu? Ha gördüm. Helal. Tamam güzeldi.
Ee,
Ama sağda evet ben bir şeyler görmüştüm ha. Ağaç arkası olduğunu bilmiyorum.
Ben görmedim. Vurma efektinden gördüm adamı.
Ha. Böyle işte arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Böyle rank kasmaya çalışıyoruz. Bak bugün daha bir arkadaşla konuştum. Söylüyorum. Gerçekten e, bu bir e, zorlu mücadele. Şu Avrupa sıralamasında ilerlemek. Bak normal bir oyuncusun, tamam mı? Oynuyorsun. Hiçbir şekilde sosyal medya ağlarıyla alakan yok, tamam mı? Ee, bir kanalın yok, hesabın yok, bir şeyin yok, tamam mı? Tanınmıyorsun, normal bir kullanıcısın. Girmişsin bu oyunu oynuyorsun. Avrupa sıralamaya kasmak var ya, normal. Senin için çok normal bir şey. Ama tanınıyorsan, bir yayıncıysan gerçekten bu bir challenge. Yayıncının Avrupa sıralamasında birinci olması challenge'dır abi. Başka bir şey değil. Bak, aksini iddia eden olamaz ya. Bu bir challenge. Bir yayıncının Avrupa birincisi olması basit değil gerçekten. Ne zorluklarla karşılaşıyoruz görün. Gitmiyor. Bunlar bitmeyecek ya. Ne abi, yayın açmayayım ben. Yayın açmadan mı yani oynayalım burada? Rank o şekilde mi kasalım? Çok anlatıyoruz da anlamıyorlar ki ya. Gerçekten. Çocuk oyuncağı gibi geliyor insanlara. Ya umarım onlar da bir şeye böyle emek verince, e, önlerine böyle kendileri gibi insanlar çıkınca nasıl bir durumumuzda olduğumuzu anlarlar. Değil mi? Başlarına gelmesi lazım belki de. Şu an söylediklerimden hiçbir şey anlamıyorlar. Ha, onlar da yaşamalı bu durumu, anca öyle demek ki ya. Yoksa bu konuşmayı çok yaptık biliyorsunuz.